Bugün sizin için çok temel ama bir o kadar da derin bir sorunun peşine düşüyoruz. Yani siz, ben, etrafımızdaki her şey, bizi oluşturan o temel yapı taşları, elementler nereden geldi? Cevap için aslında çok uzağa gitmeye gerek yok, sadece gökyüzüne bakmak yeterli. Çünkü bütün hikaye o parıldayan yıldızların içinde yazılı.
Kesinlikle. Yıldızları genelde sadece birer ışık kaynağı olarak düşünürüz ama e, onlar aslında evrenin devasa kimya fabrikaları.
Kimya fabrikaları, evet.
Aynen. Bizi oluşturan her bir atom, yani o en küçük parçacık bile bu kozmik fırınlarda dövüldü. Bu sohbette biz yıldız tozuyuz sözünün nasıl şiirsel bir ifadeden çok daha fazlası olduğunu göreceğiz. Kelimenin tam anlamıyla bir gerçek bu.
O zaman en başından, yani her şeyin başlangıcından alalım. Büyük patlama bize ne verdi? Sanırım en basit elementleri, yani hidrojen ve helyumu.
Doğru, evrenin ilk malzemeleri bunlardı. Ama periyodik tablonun geri kalanı tamamen boştu.
E peki nefes aldığımız oksijen ya da kemiklerimizdeki kalsiyum, bu daha karmaşık hayat için gerekli malzemeler nereden geldi o zaman?
İşte o noktada ilk yıldızlar sahneye çıkıyor. Bir yıldız hayatının diyelim ki yüzde doksanını merkezindeki hidrojeni helyuma dönüştürerek geçirir. Buna füzyon diyoruz.
Füzyon, yani atomları birleştirme süreci.
Tam olarak, ama yakıt bitmeye başlayınca e, işler gerçekten ilginçleşiyor. Merkezdeki hidrojen tükenince yıldızın çekirdeği kendi içine çöküp daha da ısınıyor.
Daha da mı ısınıyor?
Evet ve eğer yeterince büyük bir yıldızsa bu kez helyum atomlarını birleştirmeye başlıyor. İşte bu aşamada karbon ve oksijen gibi yaşam için kritik elementler üretiliyor.
İnanılmaz. Yani bir yıldızın yaşlanması aslında evrene yeni elementler kazandırması demek. Bir fabrikanın üretim bandının bir sonraki aşamaya geçmesi gibi bir şey mi bu?
Çok güzel bir benzetme, aynen öyle. Ve bu üretim bandı çok büyük kütleli yıldızlarda demire kadar devam ediyor.
Demire kadar. Neden demirde duruyor peki?
Çünkü demir bu süreçte bir dönüm noktası, onu birleştirmek enerji üretmiyor, tam tersine enerji tüketiyor. Bu da yıldızın enerji motorunun sustuğu ve kendi ağırlığı altında e, ölümcül çöküşünün başladığı an demek.
Bu çok ilginç. Yani demir yıldızın hem başyapıtı hem de bir nevi ölüm fermanı oluyor. Ama o zaman aklıma şu takılıyor. Altın, platin, gümüş gibi değerli ve daha ağır metaller. Onlar bu denklemin neresinde? Bu fabrikada üretilemiyorlarsa nereden geliyorlar?
İşte onların doğumu için evrenin en şiddetli, en kaotik olayları gerekiyor. Demir çekirdek çöküşü durduramayınca, yıldız saniyenin binde biri gibi bir sürede kendi içine çöküyor ve ardından inanılmaz bir güçle patlıyor.
Süpernova.
Evet, süpernova.
Bu patlamanın muazzam enerjisi ve etrafa saçılan nötronlar, demirden daha ağır elementlerin çoğunu sentezlemek için gereken o mükemmel ortamı yaratıyor.
Vay canına. Yani bir süpernova bile yeterli değil mi en ağırlar için? Daha da fazlası mı gerekiyor?
Aynen öyle. En ağır ve en değerli elementler için daha da egzotik bir kaynağa bakmamız lazım: nötron yıldızı birleşmeleri.
Nötron yıldızları. Yani ölmüş dev yıldızların o inanılmaz yoğun çekirdekleri.
Ta kendisi. Bu iki kozmik enkaz birbiriyle çarpıştığında uzay zamanı büken bir şiddette bir olay yaşanır. İşte bu olay altın ve platin gibi elementleri evrene saçmak için mükemmel bir kozmik kuyumcu atölyesi görevi görüyor.
Anlıyorum. Yani evrenin periyodik tablosu tek bir yerde değil de farklı şiddetteki kozmik olaylarla adeta parça parça yazılmış. Peki, tüm bu devasa üretim sürecinin sonunda ortaya çıkan malzeme sizin ve benim için ne anlama geliyor?
Her şey demek. Bir yıldız öldüğünde, ister yavaşça ister bir süpernova gibi şiddetle olsun, ömrü boyunca ürettiği tüm bu zengin elementleri uzaya geri savurur.
Bir nevi kozmik geri dönüşüm yani.
Kesinlikle. Bu yıldıztozu, galakside yeni oluşacak yıldızlar ve gezegenler için ham maddeye dönüşür. Kanınızda oksijen taşıyan o demir atomları, içtiğiniz sudaki oksijen, hepsi milyarlarca yıl önce ölen bir yıldızın kalbinde dövüldü ve sonra uzaya saçıldı.
Bu gerçekten insanın dünyaya, hatta kendine bakış açısını değiştiriyor. Yani evren sürekli kendini yenileyen dev bir organizma gibi.
Tam olarak bu. Dolayısıyla biz yıldız tozuyuz ifadesi, bilimsel bir gerçeğin en yalın ve en derin özetidir aslında. Sizi oluşturan her bir atom bir zamanlar uzak bir yıldızın parçasıydı. Siz, evrenin bu döngüsünün yaşayan bir kanıtısınız.
Sanırım bu geceden sonra gökyüzüne baktığımda artık sadece parlayan uzak ışıklar görmeyeceğim. Beni oluşturan elementlerin dövüldüğü o kozmik fırınları, adeta atalarımı göreceğim.
İşte bu durum üzerinde düşünmeniz için de önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Eğer hepimiz galaksinin dört bir yanında yaşamış ve ölmüş o kadim yıldızların kalıntılarından yapıldıysak, bu evrenin geri kalanıyla olan bağımız hakkında bize ne söylüyor olabilir?